O seni bulur ya, biri olur, ellerin olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya, biri olur, ellerin olur ya. Sayın seyirciler,
Bir saniye, bir saniye. O zaman karşınızda Sefo geliyor.
Vay vay vay.
Demet Ablam hoş geldin. Otur köşeyle, göz gözünüzü de hanımlar.
Otur da şöyle.
Selamlar arkadaşlar, merhaba.
Evet, şimdi, şimdi, bir dakika, durun, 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 durun,
Merhaba, sağ olun.
Durun, durun.
durun. Şimdi size sayın seyirciler Eşkıya Dünyaya Hükümdar şarkısı söyleyeceğim.
O nereden çıktı? Sefo geldi ya.
Hayır söyleyeceğim, söyleyeyim, dinleyin, beni dinlesinler. Beni dinleyin.
E, taktın değil mi tabii?
Hayır söyleyeceğim, söyleyeceğim hadi.
Tamam.
Söyleyeceğim evet.
Sene üç yüz kırk bir mevsime uydum. Sebep oldum şeytan bir cana kıydın. Katil defteriyle adını koydum. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Olmaz.
Katil defteriyle adını koydum.
Bravo. Bravo.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.